Beni öldürmeyi niye düşünmüyorsun? Ne yapacaksın?
Zaman var.
Hala bana işkence ederek beni konuşturacağını mı sanıyorsun?
Şansımı deneyeceğim.
Bence boşuna vakit kaybedersin.
Kolay olmayacağını biliyorum. <clears throat> Ama sana değer. Ayrıca herkes önünde sonunda konuşur. Bunu benden daha iyi biliyorsun.
O kadar uzun süre kalacağımı sanmıyorum.
Artık buradasın Ömer. Bunu kabullenmek biraz zaman alacak biliyorum ama bu süreçte her zaman yanında olacağım ve sana destek vereceğim. Merak etme. Nasıl? Yemekleri beğendin mi? Güzel olmuş değil mi? Bu savaşı kazanmama da şahitlik etmeni istiyorum. Zaferi kazandığımı görmeden ölmeyeceksin.
O zamana kadar hepinizi gömeceğim.
Farkında değil misin? Her şey çözülmeye başladı. Orta Doğu yeniden bir bataklığa döndü. Siz de o bataklıkta yavaş yavaş boğulacaksınız.
Biz o bataklığı kurutmak için oradayız.
Nasıl kurutacaksınız? Kuru kanal projesiyle mi?
Bunu başaracağımızı çok iyi biliyorsunuz. Sizin asıl korkunuz Orta Doğu halklarının bir araya gelmesi.
Bu <clears throat> bir araya gelme meselesi niye bu kadar umurunuzda? Ha? Neden? Bence artık itiraf et. Hepsinin başına geçip Orta Doğu'nun hakim olmak istiyorsunuz. Öyle değil mi? Kardeşlik falan hikaye.
Anlamanı beklemiyorum Anton. Çünkü siz Orta Doğu'ya sömürülecek bir kaynak olarak bakıyorsunuz. Biz ise birlikte olmayı önemsiyoruz. Siz kendinizden olmayan herkese düşman gözüyle bakıyorsunuz. Biz herkesi kardeşimiz gibi görüyoruz. Aramızdaki fark bu.
Ben böyle romantik laflara inanmam. Bence dünya bir savaş alanı.
Ve biz de savaşmaya geldik.
Yanlış düşman seçtiniz. Biz savaşmaya başladık mı şeytanı cehennemde esir alırız.
<clears throat> Bak, artık kimse Kuru Kanal projesine para yatırmak istemiyor. Herkes tedirgin. Projenin direktörü öldükten sonra da başına getirecek yeni birini bulamayacaksınız. Ha diyelim ki buldunuz. Yani diyelim ki böyle son derece cesur birisi projeye talip oldu. Onu da öldürürüm.
Her türlü kanlı eylemden sonra bizi bitirdiğinizi düşündünüz. Ama her seferinde küllerimizden doğduk. Bu projeyi durdurmaya da, bizi yolumuzdan çevirmeye de gücünüz yetmez. Tarihe bak Anton. Terörü kullanarak bize boyun eğdirmeye çalışanların sonu ne olmuş? Seni de, şirketini de aynı son bekliyor. Asıl cehennemle daha tanışmadınız.